Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den 10 numaraya sürpriz hamle var. Takvimdeki habere göre Fenerbahçe'nin bu bölge için hedefindeki isim Almanya Bundesliga'da Leipzig'de oynayan Baumgartner. Futbolcu için menajeriyle temasa geçildiği iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki günlerde resmi temaslara başlaması bekleniyor. 10 numara pozisyonunda görev yapan 26 yaşındaki Avusturyalı yıldız geçen sezon Leipzig'te 43 maçta oynadı. Bu sürede 5 gol kaydetti, 2 gol pası verdi. Kulübüyle 2028 yılına kadar kontratı devam eden Baumgartner, Avusturya milli takımının formasını bu zamana kadar 51 defa giydi, 19 gol kaydetti, 12 gol pası verdi. Yıldız futbolcunun piyasa değeri 12 milyon euro. Fenerbahçe yönetimi Baumgartner için kapsamlı bir teklif paketi hazırlığına başlamış durumda. Fenerbahçe'nin bu transferi özellikle Mourinho'nun direktifleri doğrultusunda gerçekleştirebileceği ve 10 numara bölgesine kilit oyuncu hedefiyle planladığı aktarıldı. Fenerbahçe taraftarı ise Avusturyalı yıldızın olası transferi için büyük heyecan yaşıyor. Deneyimli oyuncu kariyerinde Hoffenheim ve ST Pölten alt yaş gruplarında forma giymişti.